Eleri Demişeli.
Evet.
Verdiği karları saymıyorum. Onlar yavrulay yavrulay bugün kaç katrilyon yapıyor.
Evet.
O zaman piyasa, Koç Holding'in piyasa değeri 16 milyondu. Şeyin piyasa değeri 2,5 milyondu. 1,5 milyondu Alarko'nun. Şeyin piyasa değeri de Eleri Demişeli. Yani toplam mal varlığı 3 milyondu ya. Bugün katrilyonlar olmuş ya. Bir sabredin. Hemen alayım satayım, alayım satayım. Böyle bir şey yok. Yatırım olur. Arsa alıyorsun hemen satıyor mu? Ev alıyorsun hemen satıyor mu? Ne yapıyor?
İşte millet kolay yoldan hemen diyor.
Onlar bekliyor. Öyle olmaz. Öyle kazanmaz. Çık çık çık.
Şimdi bunu
Mesela uzman paralı ders veriyor adam. Ben al dedim mesela Asuzu'yu sıfır maliyet 337'ye sattım. Adam diyor 7 liradan aldım, 14 liradan sattım diyor. Cemtaş aldım diyor, 65 bin lot aldım diyor, 50 bin lira kazandım. Ula ben 2000 lotuna 50 bin lira kazandım. <laughs> 50 bin lira nedir yani? 65 bin lota 50 bin lira kazandım diye adam seviniyor ya.
Hocam herkes
Dipte alacaksın, bekleyeceğim, bu kadar basit.
böreği yemek istiyor.
Ya böreği bekleyerek yersin. Dipte alırsın, bekleyerek yersin. Zirvede alırsan bekledikçe kayar.
Kayar değil mi?
Bekledikçe kayar.